أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah'tan geldik ve yine Allah'a döndürüleceğiz, döneceğiz elbette. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ölmüşlerimize rahmet eylesin. Kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, sabırlar ihsan eylesin. Ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu üzere Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz. Elbette bu musallada yatan ben de olabilirdim, siz de olabilirdiniz. Elbette hepimiz olabilirdik. Vakti, saati belli değildir. Ne bugün, ne yarın, her an, her saniye ölüm bizi de bulacaktır elbette. Dünyaya geliş gayemiz Rabbimize kulluktur. Bu bilinci aklımızdan çıkarmayalım. Rabbimize gereğince kulluk yapabilmek için elbette Resulullah'ın sünnetini hakkıyla yerine getirmeye çalışmaktır gaye kardeşlerim. Bizler Allah rızası için bu dünyaya geldik. Onun rızasını kazanmaya çabalayalım inşallah. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri onun rızasını kazananlardan eylesin. Bizleri de ahirette cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Değerli kardeşlerim, vaaz, nasihat olarak ölüm bizlere yeter. Bu dünyada tek gerçek elbette ölümdür. Kısaca cenaze namazını hatırlatayım inşallah, sonrasında hep beraber namazımıza geçelim. Cenaze namazı değerli kardeşlerim, niyet ederek, niyet ettim Allah'ım senin rızan için merhume niyet ettim Allah'ım senin rızan için cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama diyerek niyet ediyoruz. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için, hanım olduğu için meyyite için duaya, hatun kişi niyetine diyerek niyet ediyoruz. Allah için.